Şimdi sinir sistemi tetiklendiği zaman, mesela diyelim ki birine tetiklendin. Bedenin de nefesin yukarıda anksiyetik bir yer olabilir. Karnın hissiz olabilir. Nefes sıkışır. Nefesi eşit dağıtmak gerekir. Yani karından da almak, göğüsten de almak gerekir. Ve nefesin yerini değiştirerek anında travmayı bypass edebilirsin. Yani <gasps> nefes alıyorsan o zaman nefesini karnına taşı. Ya da baktın burası hiç çalışmıyor. Ah, o zaman buradan al. Yani sempatikte sıkışıp kaldıysan yukarıda sıkışıp kaldın. Donmada sıkışıp kaldıysan burada bile nefes yok veya hani aşağı inmiyor, köklenmiyor. Karnını şişirerek nefes alman lazım. İki elini koyup çok kibar eşitlemeye çalış nefesini. Travma insanın en başta nefesini etkiliyor. Yani bunu hemen anlamak lazım. Ve nefesini yönetmek zaten hani travmalar açıldığı zaman ne oluyor dersen, ben konuşsam bile o nefesi alıyor o beden. Yani mesela konuşurken arada da nefes alıyorum. Farkında değilim ama alıyorum. Yani o nefes hep açık. <gasps> Tutmuyor nefesini Zeynep. Hani anlatabiliyor muyum? Nefesimi tutamıyorum artık. Yani o şekilde hani <gasps> travmadan dolayı diyelim. O nefes hep kendine yer bulacak ve karnına kadar yer bulacak. Alt karın özellikle doğum yapmamış kadınlarda açık değil. Ben de doğum yapmadım ama nefes çalışmalarıyla falan açtım. Yani hani transformal nefesle falan alt karın nefesimi <gasps> deyip açtım. Yani hani öyle bir açılım gerekiyor alt karından nefes almak için ya da 21 gün pratik. Ve tabii anlayalım ki o nefes sıkıştıran şey duygular, sıkışmış duygular. O sıkışmış duygular biz çocukken anne babamızın sinir sistemini alıyoruz, giyiniyoruz. Çoğu zaman çocuklar annesinin sinir sistemini giyinir. Ve hani annesinin sinir sistemi nerelere düşüyorsa hayatı boyunca o süreçlerden o da geçer. Yani hani annem böyle hissediyordu. Aa, ben de böyle hissediyorum. Ya bak görüyor musun, bu ben çocukken etkilenmişim. Aynı sistemi almışım. Onun nasılsa sistemi benim de öyle olmuş gibi bir şey. Dolayısıyla travmayı anla. Annenin yaşadığı şeyi proses edememişsin. Sen proses edememişsin. Yani annenin evlilikte yaşadığı şeyi büyük ihtimalle. Veya babanın yaptığı şeyi sen proses edememişsin. Yani ailenin sinir sistemi bu. Senin değil aslında.
Elini göğsüne koy, öteki elini karnına koy. Derin nefes al bir tane. Bak bakalım hangisinden daha çok alıyorsun? Yukarıdan mı, aşağıdan mı? Şimdi normal nefes almaya devam et. İstersen gözünü kapat. Karnından da nefes alıyor musun diye bak. Eşit mi diye bak. Karnından nefes almak için biraz şşş gibi bir ses çıkarabilirsin. Şşş. Bunlar hep diyaframını hissetmen için. Şşş. Bak diyafram çalıştı. Travma insanı bedenden çıkarıyor veya bedende çok savaş kaç bir moda düşürüyor. Yani ya bedeninde hissedemiyorsun, bedeninde duramıyorsun, böyle hani beden hissiz oluyor. Ya da bedendesin ama sürekli bir duygulanım, sürekli bir duygulanım, sürekli sempatik ataklar, sürekli öfkeler, sürekli kaygılar gibi. Bunlar hep aslında o duyguları bedende hissedemediğimiz için ya da bedende var ama korteks devreye giremiyor. Yani ah canım benim, böyle bir his varmış benim içimde. Bak ne kadar da aslında bu çocukluktan beri olan bir duyguymuş, canım benim gibi bir yerden bakıldığı zaman hem insula aktif hem kalp aktif hem de korteks diyor ki aa bu zor bir an, bu insancıl bir olay, yaşamak bu normal diyor ve korteks empatiyle devreye. Yani kendine şefkatin en önemli, en güzel farkındalığı şu: benim bir sinir sistemim var ve beni yoruyor. Ve bu sinir sistemi minnoş, limbik sistem minnoş, amigdala alarmı salıyor sürekli, geçmişten bir şey getirip önümüze koyuyor. Her şeyi tehlike olarak algılıyor bu sinir sistemi. Dolayısıyla hani o alarmı anlamak ve ben alarm çalışıyor. Hani amigdalam sürekli sinyal yollayıp beni güvensiz hissettiriyor. Ama ben aslında güvendeyim. Ortada bir güvensiz bir durum yok. Bu sadece travma deyip bunu idrak etmek. Beden çünkü gerçekten hani sürekli tehdit algısında eğer travmadaysan veya kronik streste, o da bir travma algısı ama o da mikro travma diyelim. Bunu hissetmek ve bunu yatıştırmaya çalışmak.
İlişkilerde de en önemli şey karşı tarafın hayatını kolaylaştırabilmek. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de böyle. Tabii ki karşılıklı olmalı. Partner ilişkilerinde de böyle. Her ilişkide böyle. Yani eğer karşındaki insan annen, baban, kardeşin, partnerin, arkadaşın, kankan kim olursa olsun, iş arkadaşın dahi eğer senin hayatını kolaylaştırmıyorsa demek ki sen kendi hayatını kolaylaştırmıyorsun. Sen kendi sinir sistemine şefkatli bir yerden bakmıyorsun demektir. Yani insanlar da senin hayatını kolaylaştırmalı. Sen de etrafındaki sevdiklerinin hayatını kolaylaştırabilmelisin. Bu çok önemli. Yani bu saygı çerçevesi olabilir, başka şeyler olabilir. Bu bakış açısından bakınca öz şefkat de geliyor. Hamileler için pilates, hamileler için yoga çok güzel, kendilerine özel. Bazı hareketler tehlikeli çünkü hamilelikte. O yüzden bilerek biriyle yapmanız daha uygun olur. Nefes ise 4-6 nefes herkese uygun. Hamilelere de uygun. 4, 3, 2, 1, ver, 2, 3, 4, 5, 6. 4 sayarak nefes al, 6 sayarak nefes ver, ver gibi böyle 4-6 nefes sakinleştiricidir. Herkes için uygundur. Her zaman uygundur. Çok uyuklayan insanlar 4-4 nefes alır. Hamileler vücutlarında daha fazla kan dolaştığı için 4-6 nefes daha güzel ve yine hafif nefes al. Önemli olan yüksek, çok yoğunluklu nefes alman değil, karnında ve göğsünde eşit hissetmen ve kendine konuş canım diye. Ve tekrar gelelim travmatik bir duygu ve bedenimizde veya zihnimizde bıdı bıdı sıkıştığı zaman ne yapalım diye tekrar konuşalım bunu. Şimdi bedendeki sıkışıklığı hissetmek önemli ve o sıkışıklık çoğu zaman yukarılarda bir yerde olduğunu göreceksin, nefesinin sıkışıklığını aşağıya indirmek mesele. Hani nefesi acaba o sıkışıklığı bypass ederek nasıl karna taşırım gibi. Ya da karında bir yerde sıkışıklık var. Orayla uğraşmak istemiyorum şu an diyelim. Onun yanı sıra başka nerelerden dolanabilirim? Hani biraz daha şefkatli bakmak mümkün kendine. Hani illa şimdi halledeceğim. Dur bak sen biraz sakinleş. Orayı biraz etrafından dolaş. Hallolmaya başlayacak.